Golleriyle. Bakın sırada hangi golü var? Kaç numara?
Sıradaki golümüz gerçekten ilginç. Hep canı vardır denir ya topun. İşte iki bin iki yılında Necati Ateş'in kariyerindeki ikinci durağı Adanaspor'un Kocaelispor'u ağırladığı maçta yaşanan bu pozisyonda topun canı kaleye girmeyi hiç istemiyor. Önce kaleci çıkıyor sahneye. Sonra direk giriyor devreye ve Necati yaptığı estetik vuruşla topu kaleye girmeye ikna edene dek bu garip durum böyle sürüp gidiyor.
Necati. Tekrar Necati. İbrahim, Koraç, Ali Asım üst direkten geri geliyor top. Atak devam ediyor. Murat Özatak, Necati vuruşu ve top ağlarda. elli altıncı dakikada Adanaspor bir sıfır öne geçiyor. İbrahim, kaleci Koraç, Ali Asım, üst direkten geri gelen top. Atak devam ediyor. Murat'ın pası, Necati göğüs kontrol düzeltiyor. Vurucu çok sert. Ve Adanaspor bir sıfır önde.
yirmi bir devam ediyor ve topla inatlaşma diye bir şey olur mu abi? Var mıdır?
Vardır. Yani görüldüğü gibi oluyor.
Top bayağı hayır efendim ben bugün girmeyeceğim demiş kendi kendine. Ama Necati Ateş çıkıyor öyle bir hareketle son noktayı koyuyor ki tartışma bitmiştir.
Yani her şeyden önce e, ikinci durağım benim Adana. Çok güzel e, anılarımın olduğu, yani e, şu an büyük oğlumun doğduğu, yani e, öyle de güzelliğimiz var.
Değil mi? Ne güzel öyle bir özel olmuş da.
Yani orada çok e, aşının tuttuğu, halkın beni çok sevdiği. Buradan oraya da çok selam söylüyorum. Gerçekten çok, orada çok güzel e, özel e, maçlarımız oldu. Lige çıktık, Süper Lig'e çıktık. Ben gittiğimde ikinci ligdeydik. Süper Lig'e çıktık ve Süper Lig'de çok e, iyi bir dönem geçirdim. Ya oradan Galatasaray'a transfer yaptım.
Adana ile bağın devam etti mi iş taraftarıyla, şehirle?
Yani çoğu zaman oluyor. Orada arkadaşlarım var. Hala konuşuyorum bazılarıyla. Ee, orada oynadığım dönemde de milli takımda oynadığım arkadaşlarım vardı. Hala orada yaşıyorlar. Onlarla da bazen görüşüyorum. Ee, tabii orada oynadığım dönemde şunu çok severdim. Adana'nın iklimini, e, o zemini her zaman çok güzel oluşunu, stadyumunun güzel oluşu her zaman anılarımda.
Ya, değil mi? İşi daha keyifli yapıyor insan değil mi? Yan öğelerde iyi olunca.
E tabii. Yani bizim gibi oyuncular için e, zeminin güzel olması ve e, yapmak istediklerimizi daha çok yapabilme yeteneğimize sahip olmamız sahaya yansıyor bunlar.
Peki o zaman Adana'ya da kocaman bir selam olsun ve Adanalı dostlarıma, benim çok arkadaşlarım var. Adana çok arkadaşım var öyle.
<laughs> Ve hatta çoğu insan beni Adanalı zanneder. Ya toprağım nasılsın falan dedikleri zaman da sağ ol derim, yani hiç bozmam.
Evet, enteresan.
Hiç şey yapmam yani.
Yüzde ellinin Adana olmuştur zaten. Ama aynı ilişki Antalya'da kuruyorsun. Çok enteresan. Birazdan oraya da geleceğiz.
Evet.
Golleri izlemeye devam edelim. Kaç numara?